Selam arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bayağı bir zamandır görüşemedik. Araya pandemi girdi. Özel hayatımla ilgili sebeplerden dolayı video fazla ekleyemedim. Beni takip eden arkadaşlar hala varsa eğer, umarım vardır çünkü yeni ve güzel bilgilerle geldim. O arkadaşlardan özür diliyorum. Yeni arabada bir video çekmek istedim. Şimdi bugünkü konumuz değişmedi. Gene dropshipping. Konuya girmeden önce bu konuyla alakalı bana bu görüşmediğimiz süre içerisinde bayağı soru soran arkadaşlar oldu. Onlara cevap vereyim. Öncelikle merak edenler de vardı, işte iyi miyim, herhangi bir sıkıntı var mı? Onlara teşekkür ediyorum. Onun haricinde gene standart sorular var. Dropshipping iş modeli işe yarıyor mu? Bu şekilde para kazanılır mı? Ben hala yapıyor muyum? Ben hala dropshipping yapıyorum. Yapmamam için bir sebep yok. Şu an 3 tane mağazam var Shopify üzerinde. Para kazandıran mağazalar, dropshipping mağazaları. Yani buna şöyle bir cevap verilebilir. Özetlemek gerekirse bu tarz dedikodular, işte dropshipping işe yaramayan bir iş modeli tarzındaki dedikodular 5 yıl önce de vardı, bugün de var, 10 yıl sonra da olacak. Bunu bu şekilde bilin. Buna bu şekilde alışın arkadaşlar. Bu değişmeyecek. Daha önce de söylediğim gibi kendiniz tecrübe edin ve tecrübeleriniz sonucunda değerlendirmenizi kendiniz yapın. Şimdi konumuz arkadaşlar dropshipping. Beni takip edenler bilirler. Ben daha önce işte Puandaş üzerinde öyle bir mağazam vardı. Değerlendirmeler yapıyordum. O mağaza üzerinde konuşmalar yaptık. Onu zaten ben sattım. Şu anda zaten kapanmış herhalde en son baktığımda. Bugün mevcut mağazalarımla Puandaş arasındaki fark, onu söyleyeyim ben öncelikle size. Puandaş'a trafiği getirmek için reklam veriyorduk. Paralı reklamlar, yani parayla reklamlar sayesinde trafiği getirebiliyorduk. Bugünkü mağazalarımda herhangi bir şekilde trafiği getirmek için para vermiyorum. Yani reklam vermiyorum. Reklamlar olmadan tamamen organik bir şekilde hazırlanmış mağazalar. Para kazandıran mağazalar, mesela optimize, henüz tam optimize olmamış bir mağaza var. Onun cirosu ortalama 5000 ile 7-8 bin arasında gidip geliyor. Çünkü henüz optimize tam olarak olmadı. Ve bu 3 tane mağazanın ortak noktası tamamen SEO bazında hazırlanmış. Reklam vermeye gerek kalmıyorsun. Şimdi SEO'nun özelliklerine girmeden önce ben SEO'ya nasıl girdim ondan kısaca bahsedeyim. İşte yaklaşık 1,5-2 yıl önce genç bir arkadaş YouTube'da bir video yapıyor. Tanımadığımız bir arkadaş. Bilirsiniz, sektöre girdiğinizde insanlar birbirini genel olarak tanıyorlar. Yeni bir yüz olduğu zaman dikkat çekiyor. Şöyle bir iddia ile geldi bu arkadaş. Dedi ki ben dedi bir mağaza kuracağım dedi. Bu mağaza dedi 4 ay içinde dedi 10.000 euro ciro yapacak dedi. Böyle bir challenge attı ortaya. Önce yakındı işte Daha önce birçok mağaza kurduğunu, işte Facebook reklamlarıyla bir türlü para kazanamadığını, çok fazla para harcadığını eğitimlere falan böyle yakınmalarla geldi. Ondan sonra bir kitap aldığından bahsediyor. SEO kitabı, SEO kitabı. Ve bu kitapta öğrendiklerini bir Shopify mağazası üzerinde uyguluyor ve şimdi mağazaları işte 20 bin, 30 bin civarında cirolar yapıyor ve bu arkadaşın 5-6 tane mağazası var, onu biliyorum ben. Bundan bahsediyor ve diyor ki challenge'a katılmak isteyenler varsa diyor 500 euro istiyorum diyor ve her şeyi göstereceğim diyor. Mağazayı gösteriyor. Sıfırdan bir mağaza. 4 ay sonra bunu 10 bin euroya çıkartacak. Şimdi bir insanı dinlersin, önce konuştuklarına bakarsın. Eğer sen konuya hakimsen zaten biraz bununla ilgili bir değerlendirme yapabilirsin. Onun haricinde samimi olup olmadığını anlarsın. Bununla ilgili bir kendi özünde bir değerlendirmeni yaparsın. Bu çocuk beni ikna etti. Ben challenge'a girdim. 500 euroyu verdik, girdik. 4 ay sonra 10.000 euro yaptı mı yapamadı. Yaklaşık 8.000 euroluk bir ciro yaptı. Sıfır reklamla SEO üzerinde hazırladığı mağazayla. Ve ben ondan sonra o kitabı da aldım zaten. O gördüğüm eğitimden sonra artık mağazalarımı SEO üzerinde kurmaya başladım. İlk kurduğum mağaza başarısız oldu. İkinci ayda bunu fark ettim çünkü yanlış bir niş seçmişim. SEO mağazalarında niş tercihi çok önemli. Yanlış bir niş üzerinden ilerlerseniz düşünün, emek harcıyorsunuz. Çünkü SEO biraz emek ister. Bir ay, 2 ay, 3 ay normalde düzgün bir SEO mağazası, tabii bu sektörle alakalı, girdiğiniz nişle alakalı, nasıl çalıştığınızla alakalı. Normalde ikinci ayda, üçüncü ayda para kazanmaya başlar. Yani ortalama 3 ay falan sürüyor ilk satışlarını yapmaya başlaması. Ben bu yanlış girdiğim nişten dolayı 2 ayımı kaybettim. Sonraki mağazalarımda başarılı oldum. Şu anki 3 tane mağazalarım o zamanlarda kurduğum mağaza. Ve 2 tane daha mağaza kurmayı düşünüyorum. Zaman bulursam kuracağım. Şimdi SEO'nun avantajı ne? Ondan bahsedeyim. SEO'nun en güzel avantajı bir yatırım yapıyorsunuz. Evet, Facebook reklamlarıyla bir anda satış yapabiliyorsunuz. Yalnız ben şu parantez açayım. Facebook reklamlarını kötülemiyorum. Eğer e-ticaret yapıyorsanız bunların hepsinin bir bütün olması gerekiyor. Bunu daha önce söyledim. Ben zaten Facebook reklamlarına devam ediyorum. O mağazalarda vermiyorum ama mesela wınner ürün bulduğum zaman, tespit ettiğim zaman satış sayfası yapıyorum. Landing page dediğimiz satış sayfası hazırlıyorum ve bu sayfaya trafiği getirmek için reklam veriyorum. Facebook ya da Google fark etmiyor. Reklam veriyorsunuz. Ama bu bahsettiğim başka bir olay. SEO farklı bir olay. Ama böyle ileriye dönük yatırım amaçlı bir mağaza yapmak istiyorsanız SEO bazında yapmanız gerekiyor. Şimdi bunu söylüyorum. Daha önce söylememiştim. Çünkü tecrübem yoktu, bilgim yoktu. Bunu test ettim. Şu an kendi mağazalarım var ve potansiyeli de biliyorum. Şimdi avantajlardan bahsediyorduk. SEO mağazaların avantajları, en güzel avantajı yatırım yapıyorsunuz. Bir normal mağaza gibi düşünün. Bir boş bir mağaza var. Lokanta diyelim yapmak istiyorsunuz.
Değersiz bir mağaza, dükkan. İçinde çünkü lokanta henüz yok. Lokanta yaparsınız. 2 ay, 3 ay emek verirsiniz. Sonra artık belli bir kitleye ulaştığınız için ve kitleye ulaştığınız için belli bir ciro da yaptığı için o lokantayı satabilirsiniz. O sizin için bir değer oluyor. SEO'da kurduğunuz mağazada tam olarak bu şekilde. Mesela kurduğum mağazalardan bir tanesi bir senelik mağaza. Şu an satmaya kalksam, yani bunları ölçebilirsiniz. Bunları ölçen siteler var. Değerlendirmesini yapabilirsiniz. Şu an satmaya kalksam 70 bin 80 bin euro civarında. Yani benim ne kadar zamanım aldı? 4-5 ayımı aldı o mağazayı kurmam. Şu anda üstünde hala çalışıyorum ama ilk çalışmanız işte 3 aylık bir yoğun çalışma gerekiyor. Sonrasında optimize ettikten sonra SEO'nun güzel bir avantajlarından bir tanesi de bu. Optimize olduktan sonra belli bir ranka, klasmana geldikten sonra artık oradan kolay kolay inmiyor. Yani çok anormal bir durum olmadıkça işte rakiplerle alakalı falan, ama siz zaman zaman güncellemeler yapıyorsunuz, ürün ekliyorsunuz, makale ekliyorsunuz falan filan, yerini koruyor ve siz başka mağazalar yapıyorsunuz. Bu şekilde 4, 5, 6 tane yapabildiğiniz kadar, bu sizin şeyinizle alakalı, motivasyonunuzla alakalı, objektifinizle alakalı mağazalar kurabilirsiniz. Ve bundan dolayı SEO mağazaları kurmaya başladım. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Daha önce ben videolarımda bana işte videolarımdan dolayı bana şöyle mesajlar geliyor. Daha videolarda işte neden Facebook reklamları ile ilgili eğitim falan vermiyorsun? Ben bunu hiçbir zaman istemedim. Çünkü daha önce de bunu konuştuk. Facebook reklamlarının potansiyeli, yani başarı potansiyeli çok düşük. Başarılı olan çok arkadaşlar var ama gerçekten çok az bu arkadaşlar. Genelde satış yapılıyor. Para kazanamıyorlar. İşte ürün alıyorlar. Ürün fiyatı falan filan, Shopify masrafları, para kazanamıyorlar. Bundan dolayı bununla ilgili bir eğitim vermek istemedim. Çünkü ben bir eğitim verirsem insanların başarılı olmasını isterim. Bununla ilgili şimdi bir Shopify mağazası ya da herhangi başka bir platformda kurulan bir mağaza Shopify üzerinde ya da dropshipping bazında ya da dropshipping bazında olmayan e-ticaret mağazası nasıl Google'ın ilk sıralarına kısa bir zaman içerisinde getirilir? Bununla ilgili bir eğitim hazırladım arkadaşlar. A'dan Z'ye ben bunu anlatıyorum eğitimde. Bu benim girdiğim challenge'ın sahibi. O çocuğun eğitimi şu an 1500 ya da 2000 euro. Altta linkini paylaşabilirim. Ben 500 euroya girmiştim ama şu an eğitim 2000 euroya çıktı tahmin ediyorum. Benim yaptığım eğitimin fiyatı hakkında bir fikrim var. Henüz ama tam netleştirmedim. Türkiye standartları içerisinde olacak. Çok pahalı olmayacak. Türkiye'deki alım gücünü biliyorum. Çok çok pahalı olmayacak tabii ki. İnsanların alabileceği fiyat olacak. Fakat çok fazla da ucuz olmaması gerekiyor. Çünkü o zaman kendime haksızlık yapmış olurum. Emeğime haksızlık yapmış olurum. Ona göre bir değerlendirme yapıyorum. Henüz karar vermedim. Eğitim tam olarak bitmedi. Finisyonları yapıyorum. Normalde Mayıs'ın birinci haftasında, ilk haftasında çıkartmayı düşünüyorum. Öyle planlıyorum. Şimdi sizden bir ricam olacak. Ya da şöyle yapalım. Size bir teklifim olacak diyeyim ben size.
Eğitimi 5 kişiye ücretsiz vermek istiyorum. Fakat bunun bir kriteri var. Şöyle yapalım. Bundan sonra yayınlayacağım bir video olacak. İşte o videoda bir tane mağazamı gösteriyorum. Kazancımı falan gösteriyorum. O videoyu paylaşırsanız, paylaşmaktan ziyade paylaşın aynı zamanda da ondan ziyade videonun altına yorum yapmanızı isteyeceğim. Rica edeceğim. Şöyle yorumlar yapmanız gerekiyor. İçinde dropshipping, Shopify, Amazon, internetten para kazanma tarzında güzel yorum yaparsanız en iyi yorum yapan 5 tane arkadaşa ücretsiz eğitimi vereceğim arkadaşlar. Değerlendirmeyi nasıl yapacağım? Teker teker yorumları okuyacağım. En hoşuma giden yorumu seçeceğim. 5 tane yorumu seçeceğim ve o arkadaşların ismini eğitimi çıkardığım zamanki videoda söyleyeceğim burada. Ve bu şekilde eğitimi ücretsiz alabilecekler, gelebilecekler. Umarım hoşunuza gider. Böyle bir teklif yapıyorum. Tek yapmamız gereken hem paylaşın arkadaşlar. Çünkü şu anda 750 kişi var ama bayağı bir zamandır video yayınlamadığım için tahmin ediyorum birçok arkadaş artık izlemiyor. Böyle paylaşımlar yaparsanız, yorum yaparsanız o zaman daha fazla kitleye ulaşırım. Bu da en azından eğitimi boşa yapmadığım anlamına gelir. Bunu istiyorum sizden. Bundan sonraki videolarımda işte eğitimi çıkartacağım güne kadarki videolarımda daha çok SEO özelinde işte avantajlardan bahsedeceğiz. Facebook'la arasındaki farklılıklardan bahsedeceğiz. Dezavantajlardan bahsedeceğiz. Böyle konuşmalar yapacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.